Merhaba dostlar. Bugün Tom Holland'ın Spider-Man'i üzerine ve simbiyot ile nasıl bir bağlantı kurabileceği üzerine bir teori kurmaya çalışacağız. Önceki Spider-Man filmlerine baktığımız zaman Tobey Maguire'ın 3. filminde simbiyot ile karşılaştığını görüyoruz. İlk karşılaşma nasıl olmuştu? Önce bunu bir inceleyelim isterseniz. Simbiyotun gökten düştüğünü ve Peter'ın motoruna yapıştığını gördük. Tobey Spider-Man'in kostümüyle yatağına geçip uykuya dalar. Ardından simbiyotun ona bağlandığını görürüz. Ve Spider-Man gözünü açtığında onu siyah kostümüyle görürüz. Bu kostüm ona inanılmaz bir güç verir. Ve Peter'ın siyah kostümüyle ilk tepkisini görürüz.
This is something else.
Ardından Peter simbiyottan aldığı örneği üniversite hocası Profesör Connors'a götürür. Profesör simbiyotun hayatta kalması için bir canlı ile bağlantılı olması gerektiğini ve bu simbiyottan uzak durması gerektiğini söyler. Gelişen olaylar sonrası Peter simbiyottan kurtulmak ister ve kilisenin tepesine gider. Tam da bu sırada Eddie Brock kilisenin içindedir. Yukarıdan sesler geldiğini duyar. Tobey simbiyottan kurtulmaya çalışır ama bu kolay değildir. Tobey simbiyottan kurtulmaya çalışırken kilisenin çanına çarpar ve böylelikle simbiyottan kurtulmaya başlar. Ama ne yazık ki simbiyot aşağıda duran Eddie Brock'un üzerine düşer ve böylelikle Spider-Man'in simbiyottan kurtulur. Ama ortaya çok daha büyük bir tehdit olan Venom çıkar. Andrew Garfield'ın oynadığı Amazing Spider-Man filminde simbiyot üzerine herhangi bir şey görmedik ama umarım en kısa zamanda Andrew'u tekrardan Spider-Man olarak görürüz. Neyse, konumuza dönelim şimdilik. Şimdi bir diğer taraftan da çizgi romanlarda Spider-Man'in nasıl simbiyot ile bir bağ kurduğuna değinelim ve teorinin ana kaynağına gelelim. 1984 yılında Secret Wars adlı çizgi roman yayınlandı. Çizgi romanın detaylarına değinmeyeceğim arkadaşlar. Kanalda zaten mevcut. Kartlara tıklayarak Secret Wars'un incelemesine ulaşabilirsiniz. Bu çizgi romanda Peter'ın kostümü zarar görür ve onarması gerekir. Hulk ve Thor'u gören Spider-Man, Thor'un kostümünün eksik parçalarını nasıl yapıldığını sorar. Thor da Hulk'ın bir alet bulduğunu ve onunla yaptığını söyler. Hulk aletin sadece düşünce yoluyla çalıştığını söyler ve Spider-Man'i alete yönlendirir. Peter aleti bulur ve kafasını geçirip düşünmeye başlar ve aniden aletin ortasında siyah bir şey belirir ve Peter'ın koluna atlar. Peter durumun şaşkınlığında kurtulmaya çalışır ama sonraki sahnede tamamen siyah kostümüne geçmiş olur ve böylelikle Spider-Man tarihinde ilk defa 1984'te siyah kostümüyle tanışır ve böylelikle Spider-Man ve Venom hikaye arka ortaya çıkmaya başlar. Secret Wars filmine gelecek olursak benim teorim arkadaşlar muhtemelen buna benzer bir şekilde Tom Holland'ın Spider-Man'i bu şekilde siyah kostümü ile tanışacaktır. Ve hatta Venom filmi ile ileride crossover bir film bile gelebilir. Çünkü Venom 3 Last Dance filminde Knull göreceğimizi biliyoruz. Bu da her türlü senaryoya hazırlıklı olmamız gerektiğini bize gösteriyor. Umarım içerik hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yeni videolar için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.